Ekşi'de takılırken şöyle bir feminist ablamızın düşüncesine denk geldim. Eğer IQ'nuz 100'ün altındaysa herhangi bir düşünceye dair fikir üretmeyin lütfen. Çünkü ben tuvalette her benden çıkanı fikir diye paylaşmıyorum <laughs> mesela. Zeki insanlar ortaya mükemmel fikirler atacak diye bir kaide tabii ki yok. Ama en azından bu tarz fikirler atmaz. Sarıyı yememek için bilerek biraz uzattım başları. Ekşi'deki entry'yi okuyorum. Attığı başlık şu: dünyadaki her pisliğin erkekler yüzünden yaşanması. Kadına, çocuğa, hayvana şiddetin ve tecavüzün altından siz erkekler çıkıyorsunuz. Savaşlar sizin yüzünüzden. Her türlü çete mafya organizasyonları sizin yüzünüzden. Nerede yolsuzluk, hırsızlık, ahlaksızlık yine siz, yine siz. Kadını eve hapsetmeye çalışan siz. Safsatalarla cinsiyetinden utandırmaya çalışan yine siz. Affedersiniz de her şeyin sebebi olarak bahaneniz o hakim olamadığınız organınız ve hormonlarınız. Tam olarak ne zaman insan olduğunuzu hatırlayacaksınız merak içindeyiz. Bunları yazarken büyük ihtimal ulan ne akıllı insanım ha vesaire gibi düşüncelere de girmiştir. Eğer içinizde de böyle ağır cinsiyetçi tipler varsa kendinizi geliştirmeniz gereken yönler var. En azından bunu biraz kitap okuyarak, farklı insanların düşüncelerine katılarak biraz daha aşabilirsiniz. Büyük ihtimal bu kadının da giriştiği olay şu. Çevresinde çok fazla Kadıköy feministi var büyük ihtimalle. O dünyadan çıkamıyor. Belki de kendi gibi onlarca insanın düşüncelerine maruz kalıyor. Farklı bir düşünce, karşıt görüş vesaire bunlarla hiç karşılaşmamış. Çünkü ortaya attığı fikrimsi de zaten bunu destekler nitelikte. Ya kasıtlı olarak bunu yapıyor ki bu zaten kendi düşüncesinin holiganlığını, fanatikliğini yapmaktır. Bu da düşük IQ belirtisidir. Ya da gerçekten dümdüz geri zekalıdır ve bu fikri çok mantıklı bir fikir olarak görüyordur. Tarihteki savaşların ezici çoğunluğu erkekler arasında yapılmıştır. Evet, tarihteki katliamların da ezici çoğunluğu erkekler tarafından yapılmıştır. Yine evet, cinsel suçlar, genel suçlar, şiddet olayları yine erkekler tarafından yapılmıştır. Yine evet, çünkü tarih boyunca ve hala geçerli bir şekilde baskın cinsiyet erkekler. Kadınlar son yüzyıldır toplumun içinde ki hala tam anlamıyla içinde de sayılmaz. Bugün Türkiye'ye baktığında kadınların topluma katılım oranı %60'larda. Onların da ne kadar katıldığı belli değil. %40 evden çıkmıyor. Öyle bir hayat yaşıyor. Ve bunun beraberinde son 100 yıldır benzer katliamlar kadınlar tarafından da üretilmeye başlıyor. Asker olabiliyorlar, lider olabiliyorlar. Basit bir yakın tarih araştırmasında bunları çok rahat görebilirsin. Öncesinde tabii ki kadınlar katliam yapamaz. İstersen kadınlardan bir ordu kur ve katliam yapmayı dene. Dümdüz ederler onu. Erkekler fiziksel üstünlük konusunda kadınların katıyla önünde. Bu çok normal zaten. Yüzyıl öncesine kadar kadınlar toplum içinde yoktu. Anca çıraklara verilebilecek basit işler veriliyordu. Ki bunu desteklemiyorum bu arada. Bunun altını da çizmek gerekiyor. Ben burada cinsiyetçilik üzerine konuşmaya çalışıyorum. Açıklamasını yapıyorum. O zamanlarda bile yapılabilecek işler olarak mesela yazarlık. Mesela iyi bir örnek üzerinden Frankenstein üzerinden verelim. Orada bile kocasının adı üzerinden yayınlıyor kitaplarını. Son 1 milyon yılın sadece son 100 yılında kendini belli edebilen bir tür tabii ki diğerine kıyasla hiçbir şey olacak. Erkekler savaşları çıkardı mı? Evet, ama bunun yanında bilimsel araştırmaların da ezici çoğunluğunu erkekler yaptı mesela. Eğer cinsiyetçilik yapıyorsan aynı cinsiyetçiliği yüzüne vururlar. Uzaya yollanılan roket kodunu yazdığında bütün dünya bilimini sahiplenmiyorsun. Türler arası sosyal bir olay vardır. Ve yine söylüyorum, kadınlar savaşamadığı için erkekler savaşıyordu.
Eğer fiziksel üstünlük kadınlarda olsaydı bu sefer de roller değiştirilirdi. Bu çok normal bir durum. Genelde bunu yapan insanlar biraz da çok mantıklı insanlar olmuyorlar. Mesela baktığında bunu doğru düzgün yazmış, evet. Türkçe kullanımı iyi. En azından D'leri D'ları ayırabilmiş. Kendilerine belki yürüyen, herkese kabul diyebilecek yoklukta birkaç sünepe mericin onayıyla da kendilerini çok mantıklı sanabiliyorlar. Cinsiyetçilik yaparsan cinsiyetçilik bulursun. Yani hayatında elinde tutabildiğin tek şey cinsiyetin mi? Aynı şeyi erkekler için de söylüyorum. Elinde sadece cinsiyetin mi var? Başka bir numaran yok mu gerçekten? Bunlarla çok karşılaşıyorsun Kadıköy'de. Baba problemi yaşayan böyle oluyor. Çirkinlik problemi yaşayan böyle oluyor. Aynı durum erkek için de geçerli. Onda da durum aynı. Yüz bulamadıkça nefrete bürünüyorlar. Yok suç örgütleri erkekler yüzündenmiş. Dene ama dümdüz ederler dediğim gibi. Garibimin kafa yapısındaki düşünce şu. Bir yer bembeyaz, diğer yer simsiyah. Klasik totemcilik kafası işte. Benim totemim çok iyi, benim totemim o kadar güzel, diğer totemler bok, diğer totemler tüy, kaka. Çok ilkel bir kafa. Hala bunları konuşuyor olabilmek bile bana çok saçma geliyor işin doğrusu. Normalde totemciliği, böyle basit şeylerin savunuculuğunu bundan 100 sene önce bırakmamız gerekiyordu. Asıl ilgilenmemiz gereken cinsiyetler arası eşitliği nasıl dengeleyebiliriz? Bunu güçlendirebilecek neler var? Onları tek tek bulup çözebiliriz. Mesela köyden kente göç hala Türkiye'de devam ediyor ve çok hızlı bir süreç olduğu için, planlamasız bir süreç olduğu için kente baktığında aslında çok fazla köylü var. Kişiye bakıyorsun, dedesinin dedesinin 100 sene önce köyünden getirdiği o ahlak yapısıyla şehirde yaşamaya çalışıyor. Diyebilirsiniz ki ikisi ne alaka, ama biraz düşününce bulursunuz bağlantıları. İş hayatındaki gelir eşitsizliğini dengelemek için çalışmalar yapabilirsin. Kadınların iş hayatına atılımını güçlendirmek için çabalar sarf edebilirsin. Kadınlar için bazı avantajlar vardır ama aslında bu bir dezavantajdır. Mesela kadınlar arası cinsel rekabet toplumun iyi bir kısmında güzellik üzerinden kurulu olduğu için mesela kadınlar iş hayatında kendini geliştirmek yerine daha çok güzelliğine de odaklanabiliyor. Buradaki söylediğim madde sen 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 için değil, toplum için söylüyorum bunu. Mesela bu güzellik yerine verimlilik daha da ön plana çıkması gerekir bana kalırsa. Belki bu ileride çözülebilir bu arada. Erkekleri daha çok çalışmaya iten şeylerden biri de kadınların tercihleridir ya. Başarılı erkek daha tercih edilebilen bir şey olduğu için erkekler başarı için çok çabalayabiliyor. Aynı şey erkeklerin seçimlerinde de başarılı kadın ön plana çıkabilirse kadınlar iş hayatında daha da aktif olabilir. Normalde çok uzun bir konu bu. Yani mümkün mertebe cümleleri kısa kısa kurdum. Yoksa sadece bu konu üzerinden saatlerce konuşursun. Konuşmaya da çok müsait bir konu. Yer yer karışık anlattığımın farkındayım biraz da. Anlamadığınız yerler vesaire olursa burada ne demek istediğin diye merak ettiyseniz onu yoruma yazabilirsiniz. Daha sakin kafayla daha rahat bir şekilde açıklamasını yaparım. Bu arada ben sahnelere yüklendiğim için işte burada yer yer bir hafta bile podcast paylaşmadığım falan oluyordu. Normalde de ben istatistiklere pek bakmam. Burası gayet izleniyormuş geçen seneki gibi. <laughs> Pek de bir şey değişmemiş. Ben bayağı izlenmeler dibi görmüştür diye düşünüyordum. Az önce baktım. Bayağı geçen seneki gibi aynı süreç. Sanırım burada beni dinleyenler bayağı sadık bir şekilde dinliyor.
Bir yandan gurur duydum. Ha iyi yanı bundan sonra daha seri podcastler paylaşabileceğim. Aynı şekilde animasyon kanalında da içerikler üretebileceğim. Sistemimi iyice oturtmaya başladım. Sizin bu konu hakkında düşünceleriniz nelerdir dostlar? Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Cinsiyetçi değil eşitlikçi olun. Öpüyorum hepinizi.